Kulağın bende olsun, işine bak sen.
Dinliyorum.
Telefonuna Arif'in bir şey indirmişsin. Tam orada laf yarım kaldı, yarışmacılar geldi. Ne indirmiş telefonuna?
Oy oy oy.
Ne indirdin kız?
Ses dinleme, konuştuklarını dinlemek için bir program indirdim Zuhal Hanım.
Vay vay vay.
Arif'in.
Geçmiş olsun.
Sen adamın konuşmalarını mı kaydediyorsun?
Evet.
Niye?
Ona güveniyorum.
Herkesle mi konuşmalar kaydediliyor?
İnsanlara güvenmiyorum.
Dinliyor musun sonra da onları?
Evet, dinliyorum.
Niye böyle bir şey yaptın? Kıskançlık mı var sende çok?
Evet.
Hii, kaç yıldır evliydiniz?
on dört.
Aa, aşk olsun, on dört yıllık evlisin artık.
Şu an o kadar yok. Ya zaten eşim benim huyumu bildiği için kimseyle muhatap olmuyor. O yüzden bir sorun yaşamıyoruz.
Arkadaşlarıyla falan çıkamaz mı bir yere, buluşamaz mı?
Ya çıkar tabii ki de o çıkmıyor beni bırakıp.
Zor çıkartıyorsun. Mecburen.
Mobese'den eşini takip ediyor Zuhal Hanım.
Mobese'den mi? Mobese'den eşini takip ediyor. Yok artık ya.
Vallahi Zuhal Hanım.
Mobese'den.
Gerçekten evet Zuhal Hanım.
Mobese'leri nereden görüntülüyorsun?
Google'dan.
Aa.
Aa.
Düşünüyorum. Ben şok. Ağzım açık dinledim şu an.
Sen yapıyor musun öyle şeyler?
Hayır, asla. Eşime sonuna kadar güvenirim.
Beyefendi bayağı çekiyordur Zuhal Hanım. Biz de çektik bayağı bugün. Dünden beri de çekiyoruz.
<clears throat> Sen söyleme istersen İkbal'cığım. Biz, biz, ben konuşayım bence bu konuyu.
Tutamadım kendimi.
Bir şey söyleyeceğim. Yani Allah korusun tabii insanın haline, insanın başına neler gelir. Hani bir şey yaşadın mı da yoksa senin kendi kendinden mi kaynaklı? Adamın bir suçu günahı yok, ben böyleyim mi diyorsun kıskanç?
Yok, ben böyleyim. Eşimin böyle şeyleri yok. Gayet güvenilir.
Ama güveniyorum diyorsun.
on dört senedir on dört senedir hiçbir problem yaşamadım.
Bunu yapman da çok garip yani.
Eş, etrafa
Çok şükür, çok şükür.
Bir de güvenmese ne
güvenmiyorum.
Etrafa.
olacak?
Etrafa değil eşine güvenmelisin bence.
Etrafa güvenmiyorum.
Güvenmiyorsun.
Eşime gayet güveniyorum.
Güvenmiyorsun ki bu kadar
Nur Hanım.
Peki böyle arkadaş çevreniz, böyle senin bekar arkadaşların gelip gider mi senin evine misafir?
Ya benim huyumu herkes bildiği için kimse muhatap olmaz eşimle.
Ne?
Neden mobese peki?
Ya Eyüp'te çalışıyor.
Ne oluyor?
Eyüp'te çalışıyordu.
E tamam, trafik la- şey zaten onlar arabayla gidiyor geliyor.
Eyüp'te çok şey mi var?
Tamam, ben de Eyüp'te Mobese'den izliyorum.
Neydi onun adı? Allah Allah.
Geçmiş olsun.
Kime?
Ben şok.
Nur Hanım
Beyefendiye
Bence de Allah sabır
gerçekten geçmiş olsun yani.
Vallahi beyefendiye üzüldüm.
versin.
Neyse çok şey yapmayalım da. Peki sosyal çevreniz nasıl, arkadaş grubunuz? Çıkar mısınız?
Gayet iyi, evet, çıkarız, gezmeyi çok seviyoruz.
Eşinle mi geziyorsunuz?
Evet, çok seviyoruz eşimle gezmeyi.
Hmm. Başka arkadaşlar yok galiba pek.
Eşinizle gittiğinizde de kayıtlara bakıyor musunuz Mobese'den acaba şüpheye düşüp de hani ben eşimle gittim mi falan diye?
Yok artık sen de.
Ha ne bileyim, bilemedim.
Gürkan Bey, konuyu anlamadınız galiba.
Yok anladım, yalnızken yapıyorsunuz. Güven sorunu var, tamam onu biliyoruz.
Hayır, güven
Hepimiz anladık o
Kıskancım diyor.
sorunum yok.
Ben kıskancım diyor.
kıskançlığı.
Kocanız çok mu yakışıklı? O yüzden mi bu kadar kıskanıyorsunuz?
E bana göre tabii ki de öyle.
Ha, anladım.
Kim sordu bu soruyu?
Yani sizden kaynaklı değil o zaman bu durum.
Benden.
Ne oldu?
Kocanızın yakışıklı olmasından kaynaklı.
Bilemiyorum, ben göremedim.
Sizi ilgilendirmiyor.
Evet. Efendim Gürbüz.
O zaman anlatmayın.
Sağ ol canım. O anlatmadı. O Gürbüz'ü anlatmış.
O anlatma.
Efendim Gürbüz.
Allah sahibine
Nur kocasını kaçırmış Zuhal Hanım.
Kim kaçırmış?
Evet, ben kaçırdım.
Ay!
<laughs> Evet.
Ay anam bitti.
şaşırmadık.
Mobese'de zor tutmuştum kendimi zaten, artık burada da. Kaç, kocanı sen mi kaçırdın?
Ay Zuhal Hanım kesin Mobese'den takip edip bulmuştur da kaçırmıştır bir arada derede.
Ay dur Allah aşkına anlatsana, nasıl kaçırdın?
Net. Vallahi.
Dur. Nasıl kaçırdın?
Kesin.
Ben evden
Ona çok bulaşmayalım.
Kesin kesin.
kaçtım daha doğrusu. Kaçmak zorunda kaldım.
Ay. Eyvah. E sen kaçtın, bir de adamı mı kaçırdın?
Sonra haber verdim. O da gelip beni aldı.
Ha mecbur kaldı artık.
Evet.
E niye?
Yani bu tam kaçırmak gibi olmuyor. Emri vaki yapmış yani. Belki adam gelmek istemiyordu diye düşünüyorum.
Oo. E aileleriniz ne yaptı sonra? Konuyu nasıl tatlıya bağladınız? Yani umarım bağlamışsınızdır.
Üç sene sürdü.
Hii, eyvah. Sen acele mi ettin acaba biraz?
Hayır ya öyle gerekti şartlar.
Hı, şartlar. Ha.
Mobese kayıtlarını almak uzun sürmüştür.
Hayır hayır. E, ev, evlenmeden evvel.
İşte.
Herhalde aileler çok ta- tasvip etmiyordu ya da başka bir sorun vardı. Neyse artık bilemiyoruz. Sen de artık evden kaçtın. İyi bari barıştınız annenle babanla, değil mi?
Evet evet çok şükür.
Kaçmayın evden gençler, yapmayın böyle şeyler. Ailelerinizin de rızasıyla mantıklı bir şekilde mantığınız da devreye girsin. Aşk başa düşünce mantık devre dışı kalır derler ama öyle olmaması lazım herhalde. Neyse sonu tatlıya bağlanmış.
Evet.
Ama Arif de seni çok seviyor herhalde.
Evet seviyor.
Yani Allah bozmasın.
Teşekkürler.
Amin.
Zuhal Hanımcığım,
Ama o program bilmiyorum. Sende yok mu hiçbir program, takip makip bir şey?
Yok Zuhal Hanım, ben eşime güveniyorum yani hiç. Arkadaşlarıyla da çıkabilir, tatile de gidebilir iki üç gününe hiç. Tabii o da o da bana aynı şekilde zaten.
Arkadaşlarıyla tatile gider diyorsun.
Birbirimize saygı duyuyoruz yani.
Bak Özlem ne dedi? Arkadaşlarıyla tatile bile gidebilir eşim dedi.
Tabii.
Hayır, benim eşim tatile
Zaten benim gibi eşi var yani bence gözü dışarıda kaymaz diye düşünüyorum.
Ha, benim eşim gidemez diyor tatile. Gidemez mi?
Gidebilir benim eşim.
gidemez. Zaten o bensiz gitmez. Kendi de tercih etmez. Benimle gitmeyi tercih eder.
Sanki yok gibi geliyor ama.
E çünkü adamın arkadaş ortamı kalmamış zaten <laughs> sizin sayenizde yani.
Belki de bilemeyiz.
siz tatile gönderiyor musunuz eşinizi?
Gönderirim diyor eşimi.
İki, tabii ki de iki gününe gidebilir.
Bence Özlem'in eşi Özlem'den kaçmak için tek
Ne kadar zıt
Çünkü çok güveniyorum
başına gidiyor.
karakterlersiniz.
Bir saniye efendim.
kendisine.
Özlem'in eşi sanırım Özlem'den kaçmak için e, tek başına gidiyor.
Bu arada benim eşim hiç arkadaşlarıyla tatile gitmedi ama isterse kesinlikle yollarım.
Sen de buradan uyuyan yılanı uyandırdın.
E tabi gitmediği için isterse gidebilir diyorsun.
Zuhal Hanım'da da görüntülü ararım yani.
Ha görüntüler.
Ararım, göster derim etrafı.
Hani güveniyorduk, hani güveniyorduk?
Artık, artık e, herkesin işi çok zorlaştı.
Güveniyorum tabii ki. Güvenmesem niye yollayayım?
Teknoloji o kadar ilerledi ki bu bilişim ve teknoloji çağında bu kadar çok fazla e, takip programları, telefonlar, görüntü. Bak mobese, yani işin içine artık mobese de girdiyse beyler ve hanımlar lütfen bir e, şeyler karıştırmaya çalışmayın. Bir şekilde yakalanırsınız. Başkalarının e, işlerine de bakıyor musun? Mesela bir arkadaşın gelip sana ya kocamdan şüpheleniyorum Nur, sen bu konularda iyisin.
Evet, evet, evet.
Allah aşkına şu adamı bir...
Evet söylüyorlar. Çok.
Hadi! Aman! Bir yardım et kız, bir program indirelim de şu bizim Ahmet'ten kıllanıyorum diye.
Yet.
Evet, evet çok diyorlar Zuhal Hanım.
Oh, komşuların arkadaşlarının da işleri zor. Valla siz siz olun, Nur etraftayken bir halt etmeye çalışmayın.
Evet, hemen yakalarım.
Hemen yakalar valla.
Hemen.
Ay keşke dün de bana yardım etseydiniz.
E, içecek ister misiniz
Görseydiniz beni.
Hah, içecek soruyor yarışmacı.
Er Gürkan Bey?
Kim ne istiyorsa söylesin.
Teşekkürler.
Ne var?
Kola.
Sadece kola mı?
Ben alayım kola.
Sarı. Gazoz. Gazoz değil de şey maden suyu.
Ben de yarım kola oldum ya.
Ben maden suyu alayım.
Kola.
Ben de bir kola alayım.
Kola.
Zuhal Hanım, ben salatayı tatmak istemiyorum.
Neden?
Neden?
Maalesef.
Neden?
Çok da göstermeyeyim. Şöyle görün. Kusura bakmayın yani.
Ay.
Ne? Söyleyin.
Ayıklanmamış bu salata.
Hayır, ayıkladım, temiz yıkadım.
Temiz yıkanmamış. Hayır maalesef. Görün bakın kendiniz bakın. Yemem.
Abartmayalım isterseniz.
Yo hiç abartmıyorum.
Ver bakayım.
Hayır ben şu an çıkaracağım.
Buyurun.
Neyi çıkaracaksın ya?
Zuhal Hanım ben çok kötü olurum gördüğüm zaman.
Niye? Ne gördün de?
Maalesef.
Aa, aa, aa.
Şov yapıyor şu anda kendisi.
Asla. Şovu siz yapmışsınız, sağ olun.
Bakayım. Bakayım, ver bakayım.
Zuhal Hanım buyurun komple.
Bu çürük kısmı mı?
Ha, komple hiç hepsinde var.
Hepsinde mi var? Ver bakayım çatalını.
Tabii bakın.
Sen de bir bak da şu var.
Bakın kenara koydum, altta var, üstte var, temiz
Uçları.
Nane onlar.
yıkanmamış.
Şu nane olabilir mi?
Evet nane.
Diğerleri, o üstte demin koyduğum, bakın orada dönüyor, duruyor hala.
Nane onlar. Gürkan Bey.
Şu nane mi acaba?
Nane. Nane Zuhal Hanım.
Nanedir o ya.
Bilemedim. Neyse ölmüş o zaman.
Sizde var mı?
Tüh.
Yani Zuhal Hanım.
Bizde yok. Ha, tatmak zorundasın. Onda tadılmayacak bir durum yok
Nane.
Hayır
Tüh, istediğiniz
Gürkan.
nane ise emin olamadım.
malzemeyi veremedim size. Nane çünkü o şov yapıyor kendisi.
Haksızlık olmasın ne gösterdim ne diye algılayamadım.
Ay bir daha bana öyle bakar mısın?
Size sordum, siz de değil dediniz, ben de
Efendim?
Bir de öyle bakar mısın?
okey dedim.
Şov
Hani
Gözlerini açıp bakar mısın?
yapıyorsunuz.
ay
Nane o.
Gözlerini açıp bak, çok
hepimiz şov yapıyoruz, siz zaten
Evet.
korkuyorum biliyor musun?
reality program.
Tir tir titriyorum öyle baktığınızda.
Evet.
Daha çok yorum yapasım geliyor öyle bakınca.
Nasıl bakınca ya?
Yani haklı bir şey. Bu şekil koyulmaz ki.
Nane olduğunu açıkladık ya.
Ama siyahlık, siyahlık var.
O da maydanoz. Nane.
Bakın onun gösterdiği şey ayıklamanız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum?
Nane diyorum hanımefendi.
Kıvırcı.
Neyine ayıklamam gerekiyor?
Hala anlatamıyorum herhalde.
Bunun içinden nane yeşildir, koyu yeşildir. Bir de siyah siyah pislik çıkıyor.
Hayır, koyu yeşildi, pislik değildi, saçmalama.
Bakın bunların kıvırcıkların ucunda olur böyle şeyler. Onları ellerinizle kopartmanız gerekiyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
İşte bu o mu yoksa nane mi onu bilemedik.
Zuhal Hanım son kez size gösteriyorum.
Zuhal Hanım yani.
Şu o değil bakın ilk gösterdiğim buydu.
Evet.
Bakın net arkadaşlar net.
Zuhal Hanım benim tabağımda da var aynısı. Çürük.
Hayda.
Ya nane nane.
Bakın bu hayır.
Tamam.
Bakın nane bu.
Nur Hanım sizi çok gergin
Tamam o
Bakın bu nane.
görüyorum ama nane.
nane.
Şu nane değil.
Dur bir saniye Selahattin.
Nane lütfen.
Değil. Kıvırcığın çürük kalan ucunu koparmamışsınız orada.
Hayır saçmalama. Gürbüz'e sorar mısınız? Çok güzel yıkamadın mı Gürbüz?
Yıkamak ayrı gözünüzden kaçmıştır.
Şey Selahattin bende de var dedin.
İnsanız yani hepimiz.
Bir şeyi bir göreyim.
Zuhal Hanım benim tabağımda da aynı çürümüş nane var.
Bakayım.
Nane, ben nane diyorum.
Çürümüş nane.
Evet böyle.
Hayır ya, beklediği için soluyor lütfen.
Çürümüş mü o?